Akşama doğru şey yaparız olmazsa bir ufak bir libelak sıkarız.
Bay bay yap oğlum.
Belki mamayı sağlam
Bay bay.
Bay bay.
Hadi bay bay yap.
Bay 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 bay.
Bay bay yap oğlum. Hadi.
Anladı anladı.
Bay bay. Heh, güzel yaptın işte.
Evet. O ya- Ağzına sokma, ağzına sokma.
Güzel oldu.
Düt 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 düt. Dört adet küçük deliğimiz var karnımızda. E, laparoskopik yani kapalı ameliyatta böyle bir üstünlük, avantaj var. Evine gideceksin yarın. Bak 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 bak.
Bak.
Ağzına sokma.
Oley yap, abileri oley yap.
Oğlum. Bak.
Ee, yaklaşık iki aylık, bir buçuk iki aylıkken rutin muayenesi e, yapılırken safra kesesinde çamur olduğu fark edildi. E, iç batınına bakıldığında o o muayeneden daha sonrasında işte e, biz gastroenterologlara gittik. E, neden olur, ne olur diye bir ilaç kullandık. İlaçtan sonra temizlendiğinde bakalım ne çıkacak, nasıl olacak diye. E, taş olduğu fark edildi. E, taşın temizlemek için ilaç tedavisine devam ettik ancak bir sonuç alamadık. Taşlar daha sonrasında büyüdü. on üç ayına kadar da yaklaşık beş milimetrelik e, dört beş tane taşı olduğunu fark ettik ultrasonda. E, bu süreçte de geceleri sancılanmaları yaşıyorduk. E, huysuzluklar, e, kusmalar çok azdı ama biz tabii buna yoruyorduk her şeyi neticesinde. E, en sonunda rahatsızlığımızın bir çözüm bulamayacağını ilaç yöntemiyle fark ettik. E, alınmasının daha doğru bir karar olduğunu düşünüp Mithat Hoca'yı bulduk en sonunda. E, Mithat Hocamız da bizimle aynı fikirdeydi. Taşların ileri dönemde Yılmaz Murat'a daha sıkıntı verebileceğini, e, rahatsızlığın e, belki karaciğerine zarar verebileceği noktaya gelebileceğini e, öngördük. Böylece Doktor Bey'e de güvenerek e, bir ameliyat planlaması yaptık.
Yılmaz Murat Taşoğlu bir yaşında erkek hasta. Daha öncesinde safra kesesinde çamurlanma verilen tedavilere rağmen daha sonra taşa dönüşme şikayetiyle geldi bana. Ve yapılan ultrasonda beş milimetrelik beş adet taşı vardı. Gece de sancılanıp uyanıyor, kusmaları oluyordu. Daha önceki gittiği merkezlerde ameliyat önermişler ancak yapılmamış. Hasta ailesi beni buldu. Değerlendirme sonucu ameliyata karar verdik. Laparoskopik olarak gerçekleştirmeyi planladık. Bir yaşında hastada laparoskopik kolesistektomi son derece Nazik bir ameliyat. Ancak başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Hastamız şu anda iyi. Çocuklarda safra kesesi taşı erişkinlere göre daha nadir. yüzde yirmisinde altında hemolitik anemiler dediğimiz kan hastalıkları yatar. yüzde sekseninde idiopatiktir. Yani nedeni bilinmez. Ama bu yüzde seksen daha önceki yaptığımız çalışmalarda ve literatürde daha son zamanlarda obezitenin, yoğun bakımda uzun süre kalmanın, uzun süre antibiyotik kullanmanın, fast food beslenmenin çocuklarda safra kesesindeki taşları artırdığını e, söylenmekte ve bizim yaptığımız çalışmada da e, aynen böyle çıkmış idi. Kesede taş e, her zaman küçük taşlar çocuklara risktir. E, ana safra yoluna düşer, koledok dediğimiz ana safra yoluna düşer ve tıkanma sarılığı yapar. Karaciğeri bir anda e, siroza götürebilir.
Ne olacak Yılmaz Murat?
Adı ne?
Yılmaz Murat.
Yılmaz.